Bugün istifade ettiren fikirlerde üreticilerin ve üretim yaptıranların neden e-ticaret yapmaları gerektiğini daha iyi anlayacağımız bir konuğum var. Kendileri Antep Pazarı markasıyla Trendyol başta olmak üzere birçok e-ticaret platformunda satış yapıyorlar. Ortalama yirmi iki bin e, pazar yerlerinde takipçileri olan Ömer Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş bulduk.
E, tabii ben mesajınızı okudum. Ortalama altı yüz doksan yedi yüz bin T L civarında bir aylık cironuzun olduğu yazıyor Trendyol e, özelinde. Güzel bir başarı. İki yıldır da satış yapıyorsunuz pazar yerlerinde. Bu iş nasıl başladı? Tam olarak nasıl ticarete başladınız? E-ticarete başlama noktanız nasıldı? Biraz detay verirseniz çok sevinirim.
Bizim başlangıç noktamız biraz geriye gidiyor. Biz dördüncü kuşağız. Ee, Antep fıstığı üreticiliğiyle başlayan bir hikaye. iki bin yirmi yılında kız kardeşim ve ben bu pandemi başladığında bu işi nasıl yapabiliriz? E-ticarete ürettiğimiz ürünleri ve farklı ürünleri, yöresel ürünleri nasıl pazarlayıp satış yapabiliriz diye düşünürken belli başlı araştırmalarda bulunduk. Bazı planlar yaptık. Bu doğrultuda Temmuz iki bin yirmide Trendyol mağazamızı açtık. Yaklaşık yirmi beş tane ürünle başlamıştık.
Hep Antep fıstığı üzerine ürünler.
Yani ana ürünümüz oydu ama girdikten sonra farklı ürünlerin daha karlı ve daha iyi olacağını düşündük.
Hı hı.
Ürün araştırması yaptık. Biz bu ürünleri on iki ay boyunca aynı şekilde nasıl satabiliriz, nasıl paketleyebiliriz, nasıl lojistik tarafında sorun yaşanmayacak şekilde müşteriye ulaştırabiliriz kısımlarını düşündük, planladık ve çok kısa sürede yüz elli tane ürün, farklı gramajlarla yaklaşık dört yüze yakın ürün satışına başladık. Daha sonra kendi web sitemizi ve diğer pazar yerlerini de açtık. Bu şekilde başlamış olduk.
Peki e, ilk e-ticarete girme fikri pandemiyle başladı o zaman. Pandemide
Pandeminin sonuydu aslında. O ilk dalgada biz yoktuk. Normal ticari hayatımıza devam ediyorduk, toptan satışımıza. İkinci dönemde, Temmuz ayı gibi.
anladım. Peki dördüncü kuşaksınız. Tabii ki e, dedeleriniz, yani bu işi daha önce yapan geçmişteki insanlar, e, aileniz sonuçta bu işi e, yapan insanlar, kuran insanlar. Onlardan henüz hayatta olan ve işi başında olan, takip eden büyükleriniz var mı şu an?
Babam kaldı sadece. Diğer büyük dedem ve dedem rahmetli oldular.
Allah rahmet eylesin.
Ee, sağ olun. Babam var. Babam da bu işin başında bir gölge gibi, bir tecrübe gibi bizi sadece takıldığımız noktalarda veya üreticiye ulaşma noktasında tecrübelerini bize aktarıyor.
Peki e-ticaret fikrine babanız nasıl yaklaşıyor, ne düşünüyor?
Çok olumlu yaklaştı. Daha çok böyle geleneksel yapıda bir şirket ve firmayız. Hatta beni çok şaşırtmıştı. Biz bu işi planlarken sosyal medya ayağını çok önemsemiştik. Yaklaşık araştırmalarımız sonrası on beş yirmi tane sosyal medya ajant, ajansı ve işte dijital marketing hizmeti verecek firmayla görüştük. Sonra bunları eleye eleye üçe düşürdük. Sonra tabii karşılıklı toplantılar sonrası onlar bize bir bütçe çıkardılar. Bizim tahmin ettiğimiz bütçelerin Yaklaşık üç katı dört katı bütçelerdi bunlar. Bunu doğal olarak babamıza götürdük. Ben kardeşime şey demiştim. Büyük ihtimalle hani babam yani bu işe hani böyle bir yatırım ne olacağı belli değil. Koyacağız, satacağız mı, satmayacağız mı bilmiyoruz. Böyle bir yatırım bir yılda ödenecek bu şey olumlu karşılamaz diye düşünmüştüm. Projeyi anlattıktan sonra babam bu işin dijitalleşeceğine ve bu süreçte ilerleyeceğine kanaat getirmişti. Devam edebilirsiniz, doğru yoldasınız. Eğer bunu inandığınız firma hangisi seçin, o arkadaşlarla yolunuza devam edin demişti. Yani her zaman bize destek oldu. Hala yaptığımız yatırımlar, yaptığımız ödemeler konusunda hiç bize neden yapıyorsunuz bu, hani ne gerek var gibi bir şey söylemiyor. Arkamızda destekliyor yani.
Peki şimdi Trendyol'u hiç bilmeyen, Trendyol'da satış yapmak isteyen ama üretici işte ya da fason üretim yaptıran fark etmiyor. Firmalar hep şunu düşünüyor ki, tabii dönen yorumlar bu şekilde olduğu için bunu söylüyorum ben. Çok fazla iade geliyor, iade oranları çok yüksek, komisyon oranları yüksek, komisyon oranları bizden kesiliyor, iade kargoları da satıcıdan kesiliyor. Dolayısıyla satıcı için çok karlı değil diyen bir kesim de çok yoğunlukta var. Gerçekten bu şekilde mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, bunu ben de çok duyuyorum. Bana çok söyleyen de oluyor. E,
Ya da niye böyle yorum yapıyor insanlar?
neden böyle yorum yapıyorlar? Olaya farklı açıdan bakıyorlar. Bence olaya şu şekilde bakmak lazım. Trendyol bugün otuz milyon tane tüketicinin direkt kullanmış olduğu bir uygulama. Bugün bir üretici veya bir parakendeci üreticiden bahsedelim. Üretici ürettiği ürünü Ankara'da üretiyorsa Gaziantep'e, Adana'ya, Trabzon'a pazarlaması için onun da belli başlı giderleri olması lazım. Bir pazarlama ekibinin olması lazım. Yol masrafları var. Veya bir parakendeci diyelim İstanbul'un herhangi bir köşesinde bir iş yeri açıyor ve satın almış olduğu ürünleri müşterilerine sat, arz ediyor. Onun bulunduğu bölgeden geçecek insan sayısının şeyi belli. Yani en fazla on bin kişi veya elli bin kişi veya yüz bin kişi. Bu kirayı belirleyen şeyler. Trendyol burada Gaziantep'te ürettiğimiz ürünü İstanbul'da depolayıp, hazırlayıp, paketleyip Şırnak'a gönderiyoruz. Bu olmasaydı biz Şırnak'a ürün gönderemezdik veya Muğla'ya gönderemezdik. Belli başlı giderleri var ama karşılığını veren bir yer. Hem trafik olarak hem de oradaki yoğunluk olarak.
Tabii siz oradaki aslında popülasyonu satın almış oluyorsunuz. Trendyol'da satış yaparken sonuçta bir A V M'de satış yapmak gibi.
Tabii.
Mesela şu Maltepe'de bir tane A V M var. Hemen karşısında çok büyük bir mağaza, dükkan vardı. O dükkan mesela aylar sonra gitti o A V M'nin içine taşındı. Niye cadde üzerinde durmak varken A V M içine taşındı? Çünkü hazır müşteri var orada. İnsanlar giriyor. Belki o daha küçük mağazaya daha yüksek kira ödüyor. E ama müşterisi çoğalmış oldu. Trendyol da böyle. E, siz kendi web sitenizden de satış yapıyorsunuz.
Evet.
E, yani web sitesi sat-, üzerinden satış yap-, yaptığınız zaman pazarlama harcamaları üst üste koyduğunuz zaman Trendyol'a verdiğiniz komisyon ve reklam harcamalarıyla neredeyse denk e, hale geliyor.
Ki Trendyol'un sağlamış olduğu trafiği de sağlayamıyoruz. Yani onu sağlayabilmemiz için Trendyol'a ödemiş olduğumuz rakamlardan daha fazla reklam bütçeleri oluşturmamız gerekiyor ve bunun da bir garantisi yok.
Evet.
Böyle düşünmek lazım.
Şimdi sizin Antep Pazarı mağazanızı zaten izleyenler YouTube'da ekranda da görüyorlar. E, merak edip inceleyebilirler tabii ki. E, bu Antep Pazarı mağazanızda sattığınız ürünler genellikle işte kuru yemiş, kuru kahve, lokum, tatlı, bakliyat, baharat, atıştırmalık, yani birçok ürün var aslında.
Evet.
Hep gıda ürünleri var. E, ve sizin üretim alanınızda yer, e, fıstık, bildiğimiz fıstık üretiyorsunuz.
Evet, yöresel gıda ürünleri. Evet.
E, fıstıkla alakası olmayan kategorileri nasıl tespit ettiniz de bunlar satar dediniz?
Bununla ilgili genel bir pazar araştırması yaptık. Şimdi bizim zaten markamızın bir özelliği var. Antep pazarı. Antep'in zaten gıda üzerine ve lezzet konusundaki şeyi belli. Antep pazarı olduğu zaman insanlar böyle daha çok şıralı ürünler, baklava, işte pestil, pekmez, salça bu tip şeylere kafasında canlanıyordu. Araştırmalarımız sonucunda da bizim hani böyle yöresel ürün satan, markette, süpermarkette olmayan, daha çok böyle doğal, çok fazla işlenmemiş ve kaliteli ürünü bir yerde toplama şeyimiz var. Antep pazarının çıkış noktası oydu. Hani sadece Antep fıstığı satan bir yer değil, bir süpermarket gibi, dijital bir süpermarket gibi ama yöresel ürün satan bir süpermarket. Bunu planladık. Geçmişten gelen zaten işle ilgili tecrübemizden dolayı da üreticilere çok kolaylıkla ulaşabildik. Bu şekilde ilerledik.
Peki burada e, Trendyol'da hiç mağazası olan, satış yapan ya da az önce belirtmiş olduğum gibi bu komisyon oranları, iadelerden yorum yapabilecek birisi var mı acaba farklı seyircilerimiz arasında? Merak ediyorum. Siz mi varsınız hanımefendi? Sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Hani mesela e, evet beyefendi bir üretici. E, sonuçta üreticilerin kâr marjı biraz daha yüksek belki. Bilmiyorum siz üretici misiniz ama çok böyle telaffuz edilen bir şey bu iadeler, komisyon oranları. Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı şeyden ben de muzdaribim. Şöyle söyleyeyim, Trendyol evet gerçekten çok güzel bir platform ama hem komisyonu hem iade oranı ve kargo ücreti. Yani üretici için gerçekten çok büyük bir yük. Evet çok güzel, ben memnunum, ben de Trendyol'da satış. Ama şöyle bir şey, ben komisyonundan aşırı derecede rahatsızım. Yani evet kadın girişimcilere özel bir desteği var ama yine de yetmiyor. Yani bir e, en büyük şikayetim zaten buy box olayı. Yani senin o kadar emek verdiğin ürünü bir başkası o kadar kolay bir şekilde satışa çıkartıyor ki. Yani senin emeğin burada sıfıra düşüyor.
Sizin de Buybox paylaşılıyor mu diğer insanlar tarafından?
Ya patentini alırsa sıkıntı yok.
Bizim marka tescilimiz var.
Yani patentini alması gerekiyor.
Evet.
Ama ben o konularda gerçekten çok geri kaldım. Yani Trendyol'da satış yapanlara ilk başta patentini alarak devam etmelerini öneririm. Yani başka türlü Trendyol'da ilerleme şansınız yok. Yani ben çok ürünümü o şekilde kaybettim. Ama devam eder miyim? Yani bilmiyorum. Yani Trendyol bana biraz hani eksiye düşürmeye çalışıyor gibi geliyor.
Yani, e, şu an tamamen yani araştırma içerisindeyim. Belki çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Ama Trendyol Türkiye pazarı bence bitecek gibi görünüyor, bilmiyorum. Benim şahsi fikrim.
Ya aslında şöyle, kendi markanız olduğu zaman, e, ha,
Yo, ben kendim üretiyorum. Yani ev tekstili kendim üretiyorum. Kendi yaptığım ürünleri satıyorum. Ama yine de, e, patentim olmadığı için aynı ürünü benim gibi yapabilen, e, bir başka kişi benim görselim üzerinden satış yapıyor ve, e, gerçekten ciddi paralar da kazanılıyor.
kesinlikle. Yani işte o çok olumsuz bir durum. Ee, sonuçta marka çok önemli.
Evet, yani hevesini kırıyor sadece insanın.
Evet. Ya o yüzden biraz şey başlamak gerekiyor bu işlere. Hani marka tescili almak gerekiyor.
Evet.
E, karlılık oranını ayarlamak gerekiyor. Mesela yüzde on karlılıkla yüzde yirmi karlılıkla satış yaptığın zaman zaten baştan kaybettin. Çünkü yüzde yirmi zaten Trendyol'a veriyorsun ortalama.
Aynen öyle.
E, kargo ücreti var, iadeler var. E, bir de rakip birisi girdiği zaman listene ne oldu? Eksi beş yüz binde çıkarsın yani bir senede. O yüzden en mantıklı, e, o yüzden o başlangıçtaki adımları çok doğru atmak önemli.
Aynen, aynen. O konu çok sıkıntılı.
Yani önce marka tescili yaptıracaksın. Ondan sonra karlılık oranını düzgün ayarlayacaksın. Üreticiysen zaten inanılmaz e, karlı bir hale gelir. E, ondan sonra zaten az önce verdiğimiz A V M örneğinde olduğu gibi bence çok güzel satış yapılabilir sonrasında. Peki sizin e, şu an ne yapıyorsunuz? Yani hedefiniz var mı? Bir sonraki adım ne olacak?
Bizim tabii ki de hedefimiz var. Hatta çok büyük hedeflerimiz var. Biz Antep Pazarı markasını önce ulusal, yerel anlamda, ondan sonra da işte başlayacağımız Etsy satışlarıyla ve sonraki Amazon ve kendi web sitemizi oluşturacağız uluslararası. Burada Amerika'dan sipariş vermiş, veren birine biz üç gün içerisinde Antep'in yöresel bir ürününü göndermeyi planlıyoruz yurt dışı için. İçli köfte de olabilir, zeytinyağlı sarma veya dolma da olabilir veya simit de olabilir, çay da olabilir. Bizim hizmet olarak böyle bir şeyimiz var. Yerel iç pazarda da şimdi kendi web sitemiz üzerinden yapacağız bunu. Hızlı kargoyla ve dondurulmuş ürünleri, Antep'in dondurulmuş yemeklerini yuvarlama gibi, dolma gibi, lahmacun gibi donmuş şekilde Türkiye'nin her yerine ulaştırma hedefimiz var kısa sürede. Trendyol'da da devam ediyoruz. Daha çok büyümeye. Oradaki mağaza profilimiz ve mağaza seviyemiz zaten kategoride ilk sıralarda. Orada liderliği devam ettirmek ve kendimizi geliştirmek istiyoruz. Trendyol bizi insanların bilincini oluşturan bir marka olarak görüyoruz. Aslında öyle bir avantajı da var. Sonuçta belli bir trafik var. Orada insanlar sizden alışveriş yapıyorlar ve sizi tanıyorlar. Yani içeride ve dışarıda bu şekilde hedeflerimiz var. Antep pazarını bir marka haline getirmek.
Peki burada siz tabii Trendyol içerisinde kampanyalara e, mutlaka katılıyorsunuzdur, reklam da yapıyorsunuzdur. Şunu merak ediyorum. Hiç böyle daha önce şirketi olmayan ve yeni şirket kurmuş, bu videoyu izlemiş, ya ben de Trendyol'da bir şeyler satayım diye düşünen birisi gitse mesela işte kuru yemiş, kuru meyve, baharat, atıştırmalık gibi e, kolay kolay bozulmayan ürünleri toptan alıp böyle kendi markasıyla e, biraz manuel bir süreçte ürettirse ve Trendyol'da satışa açsa sizce başarılı olur mu?
Yani
Kampanya kullansın, reklam kullansın.
olabilir ama ben Trendyol'da satış yapmak isteyen insanlara ve gençlere şunu tavsiye ediyorum. En fazla hakim olduğunuz konu üzerinde. Yani en çok satan ne? Biz de onu satalım değil de markalaşacaksanız, özür diliyorum. Yani e, buy box sistemiyle ilerleyecekseniz başka bir şey. Ama bir markalaşma sürecine girip bir marka oluşturalım diye düşünüyorlarsa en fazla tecrübeli oldukları, büyüklerinin tecrübesi olan ürünleri tercih etmeleri. Yani en çok ne satıyor? Hadi biz de gidelim işte toptancıya alalım, satalım gibi düşünmemelerini tavsiye ediyorum. Bardak konusunda babası uzmandır, amcası uzmandır veya bir arkadaşı onunla ilerlesin. Farklı kategori, bilmediği bir şeyde biraz zorlanabilir. Sonu başarısızlık olabilir.
Evet, kesinlikle. Peki son bir sorum olacak size. Ya şunu yaptık da başarılı olduk diyeceğiniz böyle bir trik, bir taktik, bir şey var mı? Yani izleyenler için bir verimli olabilecek bir...
Şimdi ben üretim yaptırdığım üreticiye bile Trendyol'da bana rakip olması için tavsiyede hani siz de girin, siz de açın. Veya çevremde toptan olarak ürün sattığım bir firmaya gidip siz de buraya girin. Bakın bu pazar böyle büyüyecek ve önümüzdeki yıllarda daha da artacak diye. Ama buradaki bence başarının en büyük kriteri şuydu. Biz bu işi ek iş olarak görmedik. Biz mevcut işimizi kenara bırakıp pausa basıp e-ticarete yöneldik ve buna göre yatırımlar yaptık. Korkmadan biraz risk alarak ve farkımızın şu da olduğunu düşünüyorum. Markalaşma olmamız. Yani biz markalaşmaya belli bir yatırım yaptık. Kimsenin yapmadığı, reelde bizden daha bilinen ve daha iyi konumda olan bu sektörde, bu kategorideki firmaların yapmadığı yatırımı yaparak girdik. Biraz markalaşmaya önem verdik. Bizi farklı kılan bence buydu ve işe olan inancımız ve yaptığımız yatırımlar.
Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Tanıştığıma da çok memnun oldum gerçekten de.
Ben de memnun oldum.
Umarım e, katlana katlana işleriniz daha da iyi yerlere e, çıkar, büyür. Yayından sonra zaten e, seyircilerimiz isterse size soru da sorabilirler, sohbet edersiniz. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Siz de Ömer Bey gibi buraya konuğum olabilirsiniz. Hikayenizden bahseden bir formumuz var. Aşağıdaki formu doldurup hikayenizden bahsedebilirsiniz o formu doldurduktan sonra. Ee, eğer seyirci olarak da buraya katılmak istiyorsanız da yine videonun altında bir linkimiz var. O linkteki formu doldurmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.